Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar yine bir Brawl Stars videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomda yapacağım şey kutu açılımı yapacağım sadece. Yan hesap açmıştım ben. Gördüğünüz gibi MAĞMA YT. 32 tane ödül var. Görüyorsunuz. Böyle böyle gidiyorum. Yemedim içmedim harcadım. Aşı yaptım, böyle biriktirdim. Kupa yolunda da var ama kupa yolunda az var ya. Bu kadar var. Yine de yeter. Yani kaç tane var? 5 tane kupa yolunda. O zaman arkadaşlar bu videoya 10 like bu videoya 10 like atarsanız sevinirim. Bir de abone olmayı unutmayın ne olur. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Bak, izleyelim bakalım inşallah yani güzel şeyler çıkar. Bu arada arkadaşlar ben 18.000 oluyorum. 17.000 kastım böyle. 18.000 oluyorum videosu gelecek. Yarın ya da öbürsü gün gelir işte. O zaman başlayalım. Önce kupa yolundan başlayalım arkadaşlar. Bunu alalım. Kime versek? Arkadaşlar Edgar. Arkadaşlar savaş kutusu açıyorum. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Arkadaşlar Jess aldım, evet. Kupa yolu karakteri. Altınımızı alalım. Sonra yine Edgar'a versek. Edgar'a mı versek? Ben Edgar'a vereceğim. Büyük kutu inşallah bir şey çıkar. 67 bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet çıktı. 35. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Poco çıktı. Yani bir şey yok bunda, Poco. Alt tarafı bir Poco. Şöyle. Arkadaşlar elmasları falan şimdi almayayım ya. Benim asıl hedefim kutular. Yavaş yavaş gideyim abi. İnşallah bir şey çıkar ya. Güzel bir şey. Abi niye çıkmıyor? Ay altın aldım. Neyse bir şey olmaz. 100 altın. Oo iyi verdi. Ama ben karakter istiyorum. Ben. 42 bir şey çıkmıyor. Megalara şimdi geliriz. Gidelim yavaş yavaş. 53. Evet arkadaşlar yanıp sönüyor. 53 altın verdi ama yine de veriyor. Rico. Yine de yani bu kupada iyidir ya. Destansı falan. Ay şey Ender ilk önce verir, bitirir Enderleri. Galiba benim Enderler bitti herhalde.
Arkadaşlar çıksın ya, ben çok istiyorum. Çıksa çok güzel olur ama. 3 tane megam var. Yine bir şey çıktı. Oo çıktı, 60 yazdı. Demek ki 40'ın üstünde de yazınca veriyormuş. İnşallah güzel bir şey verir. Oo Bibi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Oha! 120 altın verdi ama hala bir şey çıkacak. Ha, Barley. Ama abi cidden 120 altın verdi. İlginç yani. Oo Bibi. Bibi çıkması iyi oldu. Benim hesabımda bunların hepsi var yani. Ana hesabımda. Devam edelim. Güzel bir şey çıksın inşallah. Yine bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Abi. Ya hak. Devam edelim. 36. Yine bir şey veriyor. Şarj azmış. Bismillahirrahmanirrahim. Daryl. Daryl. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Hele kutularımız var o arkada. 150 altın. Az önce 120 altın verdi ama hala şey. Şöyle megalarımız var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve açalım. Bismillahirrahmanirrahim. O 6. Arkadaşlar Rosa verdi. Ama Bibi de verdi doğrusu. O da güzeldi. Ona da yani şükretmek lazım. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı. Bence diğer megadan da vermez ya. İnşallah ondan verir. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Yine 5. Arkadaşlar bu megadan bir şey çıkmadı. Oo 83 şeye verdi. Bibi'ye verdi. Şu diğer ödüllerimizi de alalım. Elmastır nedir? Şu 50'yi de Bibi'ye verelim.
Bu arada arkadaşlar 7 karakter birden çıkarmışız. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Yani bu videonun hatırına 7 karakter çıkardım. Bence güzeldi. Şöyle bakalım. Şunları çıkarmışız. Diğerleri hele var. Yani 6 karakterim vardı. 7 oldu. Özellikle de Bibi çıkması bence bana göre iyiydi. Zaten yılbaşına da girdik. Cuma'ya da girdik. Hayırlı cumalar. Sağlıcakla kalın. Kendinize bakın. Bay bay. Ve videoma like atıp da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.